Merhaba, bu dersimizin konusu Neva Kürdi, Gerdaniye Kürdi, Hüseyni Kürdi, Birinci Nevi Muhayyer Kürdi ve Acem Kürdi terkipleri. Hemen örnek eserlerle başlayalım. İlk örnek eserimiz Neyzen Raşit Efendi'ye ait Düyek usulünde Neva Kürdi Peşrev. Peşrev'in birinci hanesine Neva perdesiyle başlanmış, Hüseyni perdesi tutulmuş, Segah perdesine kadar genildikten sonra bir anda Gerdaniye perdesi yakalanmış. Ev iç perdesi de kullanılarak Muhayyer perdesine kadar çıkılmış, bir anda ev iç perdesine ve oradan Neva perdesine atlanmış. Ardından tam perdelerle Hicaz perdesine kadar gelinmiş ve Neva perdesine çıkılmış. Çargah perdesi kullanılarak tekrar Neva perdesine çıkılmış. Segah perdesinden Hüseyni perdesine kadar çıkıldıktan sonra bu defa Acem perdesi alınmış. Çargah perdesine kadar inildikten sonra Muhayyer perdesine kadar çıkılmış ve Acem perdesiyle Neva perdesine inilmiş. Bir anda Sümbüle perdesi yakalanmış. Acem perdesiyle Neva perdesine, oradan tam perdelerle Dügah perdesine gelinmiş. Seyir Irak perdesine kadar genişletilmiş ve Dügah perdesine çıkılmış. Segah perdesinde kısa bir kalıştan sonra Neva perdesine, oradan Acem perdesine kadar çıkılmış. Tam perdelerle dolaşılarak Neva perdesinde kalınmış ve birinci hane bitirilmiş. Mülazime bölümüne çargah perdesinden Neva perdesine çıkılarak başlanmış. Acem perdesiyle Muhayyer perdesine kadar gidilmiş. Yine Acem perdesi kullanılarak bu perde etrafında dolaşıldıktan sonra tam perdelerle Segah perdesine kadar inilmiş ve çargah perdesi yakalanmış. Hüseyni perdesine atlanmış. Kürdi perdesiyle Acem Şiran perdesine kadar inildikten sonra Dügah perdesine çıkılmış. Kürdi perdesi kullanılarak bu perde etrafında seyre devam edilmiş. En sonunda Kürdi perdesi kullanılarak Dügah perdesine gelinmiş ve Kürdi edasıyla mülazime bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Mehmet Zekai Dede'ye ait Neva Kürdi Yürük Semai. Yürük Semai'ye rast Neva atlamasıyla başlanmış. Hüseyni perdesi yakalandıktan sonra Segah perdesi kullanılarak çargah perdesi etrafında seyre devam edilmiş ve Gerdaniye perdesi bir anda yakalanmış. Eviç perdesine gelinmiş. Acem perdesi ile Hicaz perdesine kadar inildikten sonra Neva perdesine çıkılmış. Tekrar rast Neva atlaması yapılmış. Çargah perdesine gelindikten sonra bir Bayati ya da Nimisar perdesiyle Kürdi perdesine kadar gelinmiş. Orada uzunca kalışlardan sonra bir anda rast perdesine atlanmış ve Kürdi perdesi alınarak seyre devam edilmiş. Neva perdesine çıkılmış. Neva perdesinde uzunca kalışlardan sonra yine Bayati ya da Nimisar perdesiyle Kürdi perdesine gelinmiş. Bir anda rast perdesine atlanmış. En sonunda Kürdi edasıyla dügahta kalınarak cümle bitirilmiş. Şimdi örneklerini inceleyeceğimiz terkibin adı Gerdaniye Kürdi. İsmet Ağa'ya ait Saz Semai. Saz Semai'nin birinci hanesine Neva perdesinden Gerdaniye perdesine atlanarak başlanmış. Eviç perdesi de kullanılarak Gerdaniye perdesinde bir kalış yapıldıktan sonra yine aynı perdelerle bu defa Neva perdesine gelinmiş. Neva perdesinden eviç perdesiyle Gerdaniye perdesine çıkılmış. Muhayyer ve ardından Tisegah perdesine kadar seyir genişletildikten sonra tekrar Gerdaniye perdesinde kalınmış.
Bir anda Neva perdesine atlanmış, Hüseyni perdesi yakalanmış, Muhayyer perdesine bir anda atlanmış, Acem perdesiyle çargah perdesine indikten sonra Neva perdesine çıkılmış. Yine Acem perdesi kullanarak tam perdelerle dügah perdesine gelinmiş ve Gerdaniye terkibi gösterilmiş. Ardından Irak perdesine inilmiş, birinci hane bitirilmiş, mülazime bölümüne rast perdesine çıkılarak başlanmış. Hemen Gerdaniye perdesi yakalanmış, Muhayyer perdesinden Eviç perdesiyle dügah perdesine kadar inildikten sonra Kürdi perdesi alınmış, çargah perdesine çıkılmış, en sonunda Kürdi edası ile dügah perdesinde kalınarak mülazime bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Orta Anadolu yöresine ait Sofyan usulünde Gerdaniye Kürdi türkü. Türkiye Neva perdesinden Gerdaniye perdesine atlanarak başlanmış. Eviç perdesi de alınarak Gerdaniye perdesine tekrar bir kalıştan sonra bu perde etrafında seyre devam edilmiş ve Acem perdesiyle Neva perdesine inilmiş. Tekrar Gerdaniye perdesine atlanmış, Eviç perdesi alınarak seyre devam edilmiş, Muhayyer perdesine kadar çıkılmış, Acem perdesiyle Hüseyni perdesine inilmiş. Hüseyni perdesinde de kalışlardan sonra Segah perdesi kullanılarak çargah perdesinde bir kalış yapılmış. Bu perde üzerinde kalışlardan sonra Kürdi perdesi alınarak Rast perdesine inilmiş. Ardından Kürdi edasıyla dügah perdesine gelinerek cümle bitirilmiş. Hüseyni Kürdi terkibiyle ilgili eser örneklerine bakalım. İlk örnek eserimiz İzmir yöresine ait bir türkü, Sofyan usulünde. Türküye Neva perdesinden Hüseyni perdesine çıkılarak başlanmış. Bir anda Muhayyer perdesine atlanmış. Evç perdesi de kullanılarak çargah perdesine kadar inildikten sonra tekrar Hüseyni perdesine çıkılmış ve çargah perdesinde çargah makamı gösterilmiş. Ardından tekrar Neva perdesinden Hüseyni perdesine çıkılmış. Bu defa tam perdelerle dügah perdesine kadar gelinmiş, bir anda Hüseyni perdesi yakalanmış ve Kürdi perdesiyle dügaha inilerek Kürdi edası gösterilmiş ve cümle bitirilmiş. Erzincan yöresine ait Devri Turan usulünde Hüseyni Kürdi Türkiye'ye bakalım. Türkiye dügah perdesinden Hüseyni perdesine çıkılarak başlanmış. Hüseyni perdesine tekrar bir kalıştan sonra Acem perdesi alınarak Neva perdesine bir anda atlanmış. Yine Hüseyni perdesine çıkılmış. Gerdaniye perdesi yakalandıktan sonra tekrar Hüseyni perdesine gelinmiş. Segah perdesine kadar inilmiş ve çargah perdesi yakalanmış. Hüseyni perdesinden Segah perdesi ile dügah perdesine gelindikten sonra hemen ardından Kürdi perdesi alınarak Rast perdesine inilmiş. Kürdi perdesiyle seyre devam edilerek en sonunda dügah Kürdi ile inilerek cümle bitirilmiş. Birinci nevi Muhayyer Kürdi ile ilgili örnek eserlere bakalım. İlk örnek eserimiz Astik Ağa'ya ait Devri Kebir usulünde Peşref. Peşref'in birinci hanesine Gerdaniye perdesinden Muhayyer perdesine çıkılarak başlanmış. Tiz segah perdesiyle tiz neva perdesine kadar çıkıldıktan sonra sümbüle perdesi alınarak Acem perdesine inilmiş. Acem perdesi kullanılmaya devam edilmiş, sümbüle perdesine kadar çıkılmış. Yine Muhayyer perdesi etrafında sümbüle perdesi de alınarak seyre devam edilmiş. Acem perdesiyle neva perdesine gelinmiş. Tekrar sümbüle perdesi yakalanmış.
Hüseyni perdesine kadar inildikten sonra Muhayyer perdesine çıkılmış. Acem perdesiyle Neva perdesine gelinerek birinci hane bitirilmiş. Ardından mülazime bölümüne Hüseyni perdesiyle başlanmış. Acem perdesiyle Muhayyer perdesine kadar çıkılmış. Aynı perdeyle Neva perdesine inildikten sonra bir anda tiz çargah perdesi yakalanmış. Sümbüle ve Acem perdeleriyle Segah perdesine kadar inildikten sonra bu defa yukarı çıkılırken eviç perdesi kullanılmış ve Muhayyer perdesi yakalanmış. Tekrar Acem perdesiyle seyre devam edilmiş. Kürdi perdesiyle Rast perdesine kadar inilmiş ve Neva perdesi yakalanmış. Acem ve Kürdi perdeleri kullanılarak seyre devam edilmiş. Bayati ya da Nimsar perdesi de kullanılarak Kürdi edası ile dügah perdesine gelinmiş ve mülazime bitirilmiş. Ahmet Avni Konuk'a ait düyek usulünde birinci nevi Muhayyer Kürdi bölüme bakalım. Esere Gerdaniye perdesinden Muhayyer perdesine çıkılarak başlanmış. Tiz çargah perdesi yakalanmış. Tiz segah perdesi de kullanılarak Muhayyer perdesine uşak edasıyla bir inişten sonra Eviç perdesiyle Hüseyni perdesine Hüseyni edasıyla gelinmiş. Gerdaniye perdesi bir anda yakalanmış. Seyir tiz neva perdesine kadar genişletilmiş. Tam perdelerle Gerdaniye perdesine kadar indikten sonra yine tiz neva perdesi yakalanmış. Ardından Muhayyer perdesinde uşak edasıyla bir kalış yapılmış. Gerdaniye perdesi yakalanmış. Tiz çargah perdesine kadar çıkılmış. Eviç perdesi kullanılarak tam perdelerle dügah perdesine gelindikten sonra bir anda Kürdi perdesi yakalanmış. Neva perdesine bu perdeyle çıkılmış. En sonunda Kürdi edasıyla dügah perdesine gelinerek orada cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Bergama yöresine ait Sofyan usulünde birinci nevi Muhayyer Kürdi türkü. Türküye Eviç Gerdaniye perdeleriyle Muhayyer perdesine çıkılarak başlanmış. Bir anda tiz çargah perdesi yakalanmış. Tiz segah perdesiyle Muhayyer perdesinde uşak edasıyla bir kalıştan sonra Eviç ve Acem perdeleri değişmeli kullanılarak Neva perdesine inilmiş. Acem perdesi kullanılmaya devam edilmiş. Çargah perdesine gelindikten sonra bir anda Kürdi perdesi alınarak dügah perdesine gelinmiş. En sonunda Kürdi edasıyla cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Aksaray Baymış Köyü yöresine ait Nim Sofyan usulünde birinci nevi Kürdi türkü. Türküye tiz çargah perdesinden başlanmış. Tiz segah perdesine indikten sonra bir anda tiz neva perdesi yakalanmış. Eviç perdesine kadar inilmiş. Tekrar tiz çargah perdesi yakalanmış. Muhayyer perdesi üzerine uşak edası gösterildikten sonra Acem perdesiyle neva perdesine gelinmiş. Acem perdesi kullanılarak neva perdesi etrafında seyre devam edilmiş. Tam perdelerle dügah perdesine gelinmiş. Hemen ardından Kürdi perdesi alınarak dügahta bir kalış yapılmış. Saz bölümünde bir anda Muhayyer perdesine atlanmış. Sümbüle ve Acem perdeleriyle neva perdesine indikten sonra yine bu perdelerle seyre devam edilmiş. Segah perdesiyle dügah perdesine indikten hemen sonra Kürdi perdesi kullanılmış. En sonunda Kürdi edasıyla dügah perdesinde kalınarak cümle bitirilmiş. Şimdi Acem Kürdi terkibiyle ilgili örnek eserlere bakalım. İlk örnek eserimiz Nikos Ağa'ya ait Yürük Semai usulünde şarkı.
Şarkıya Acem perdesiyle başlanmış. Acem perdesinde ısrarlı kalışlardan sonra bir anda Muhayyer perdesi yakalanmış. Acem perdesiyle Hüseyni perdesine, oradan çargah perdesine kadar inilmiş, segah perdesiyle dügah perdesine gelinmiş. Aynı perdelerle Hüseyni perdesine kadar çıkılmış. Neva perdesi üzerinde ısrarlı kalışlar yapılmış. Bir anda Muhayyer perdesine atlanmış. Acem perdesiyle Neva perdesine gelindikten sonra çargah perdesine inilmiş ve tam perdelerle dügah perdesine gelinmiş. Yine tam perdelerle Neva perdesine çıkıldıktan sonra bir anda Kürdi perdesi yakalanmış. Rast perdesine kadar inilmiş, çargah perdesine gelinmiş. Kürdi edasıyla dügah perdesinde kalınarak cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Mehmet Zekai Dede'ye ait Muhammes usulünde Acem Kürdi Murabba. Murabbaya Acem perdesi tutularak başlanmış. Gerdaniye perdesine kadar çıkılmış. Muhayyer perdesine kadar seyir genişletilmiş. Acem perdesiyle Neva perdesine gelinmiş. Muhayyer perdesine aynı perdelerle tekrar çıkılmış. Muhayyer perdesi merkez alınarak seyre devam edilmiş. Bir anda tiz çargah perdesi yakalanmış. Sümbüle perdesiyle Gerdaniye ve Acem perdelerine inilmiş ve Gerdaniye perdesi yakalanmış. Acem perdesi etrafında seyre devam edilmiş ve yine Acem perdesine gelinerek orada kalınmış. Neva perdesiyle seyre devam edilmiş. Acem perdesi kullanılarak Gerdaniye perdesine kadar çıkılmış. Neva perdesinde kalmadan Hicaz perdesi kullanılmış. Acem perdesiyle Sümbüle perdesine kadar çıkıldıktan sonra aşağı inilirken bu defa çargah perdesi kullanılmış. Acem perdesi etrafında yine seyre devam edilmiş. Çargah perdesinde bir kalış yapılarak çargah edası gösterilmiş. Ardından seyir muhayyer perdesine kadar genişletilmiş. Yine Acem perdesiyle çargah perdesine gelinmiş. Bayati ya da Nimisar perdesi ardından Kürdi perdesi kullanılarak dügah perdesine inilmiş. Yerinde Kürdi seslerinde dolaşılarak en sonunda dügah perdesine Kürdi edasıyla gelinmiş ve cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz yine Mehmet Zekai Dede'ye ait. Aksak Semai formunda. Aksak Semai'ne çargahtan Acem perdesine atlanarak başlanmış. Acem perdesi kullanarak bu perde etrafında dolaşıldıktan sonra tekrar Acem perdesinde bir kalış yapılmış. Yine bu perde etrafında seyre devam edilmiş. Çargah perdesine kadar gelindikten sonra bir anda Bayati ya da Nimisar perdesine atlanmış. Kürdi perdesi de alınarak Rast perdesine kadar inilmiş ve en sonunda Kürdi edasıyla dügahta kalınarak cümle bitirilmiş. Son örnek eserimiz Antakya yöresine ait Aksak usulünde Acem Kürdi türkü. Türkiye Acem perdesi tutularak başlanmış. Bir anda Muhayyer perdesine çıkılmış. Acem perdesiyle çargah perdesine inildikten sonra tekrar Acem perdesi yakalanmış. Hemen Muhayyer perdesine çıkılmış.
Acem perdesiyle çargah perdesi inildikten sonra Bayati ya da Nimisar perdeleri kullanılarak Kürdi perdesiyle dügah perdesine gelinmiş. Bayati ya da Nimisar perdesi kullanılmaya devam edilmiş. Bu perde ile Gerdaniye perdesine kadar çıkılmış. Yine aynı perde ile Kürdi perdesi de alınarak dügah perdesine gelinmiş. En sonunda aynı perdelerle dügah Kürdi ile inilerek cümle bitirilmiş. Örneklerini gördüğümüz terkiplerle ilgili tariflerin ve örnek eserlerin tahliline geçelim. Neva Kürdi terkibinin tanımına ilk olarak Nasır Dede'de rastlamaktayız. Üçüncü Sultan Selim'e ait bu terkip seyrine Neva makamıyla başlamakta ve Kürdi ile karar vermektedir. Gerdaniye Kürdi terkibin ilk tanımı ise Artin'de bulunmaktadır. Artin ile sonrasında gelen Nasır Dede tarifleri arasında bazı küçük farklılıklar bulunmaktadır. Nasır Dede, Gerdaniye ve Kürdi seyirlerini birleştirirken Artin, seyri Acem perdesinden başlatmış, önce Acem gibi sonra Bayati perdesini alarak birinci nevi Bayati gibi dolaştıktan sonra Kürdi perdesiyle dügaha inmiştir. Artin'in ne Gerdaniye ne de Zemzeme Nazari seyirlerinde Bayati perdesi bulunmaktadır. Bununla birlikte Artin seyre tarifini verdiği zemzeme gibi başlamıştır. Yani Acem ve Hüseyni perdelerinde ilk seyrini göstermiştir. Bu sebeple Artin'de Gerdaniye Kürdi terkibi, Gerdaniye ve Kürdi seyirlerinin birleşmesinden ziyade farklı bir anlayışın ürünü olarak karşımıza çıkmaktadır. Tamburi Artin'in verdiği zemzeme tarifinde Acem Kürdi seyri görülebilmektedir. Buna göre terkip seyrine Acem perdesinden başlamaktadır. Önce tam perdelerle dügah perdesine inilmiş, ardından Kürdi perdesi alınarak rast yedeni ile dügah perdesine karar verilmiştir. Hüseyni Kürdi terkibini ele aldığımız kitaplar arasından üçünde buluyoruz. Artin, Nasır Dede ve Karadeniz'de verilen tariflerin birbirlerinden farkı yoktur. Terkip Hüseyni ile başlamakta ve Kürdi ile karar vermektedir. Birinci nevi olarak isimlendirdiğimiz Muhayyer Kürdi tarifini ilk olarak Hızır Ağa'da bulmaktayız. Hızır Ağa, seyri tiz çargah perdesinden başlatmış, Hüseyni perdesine indikten sonra Hicaz perdesiyle tekrar Hüseyni perdesine çıkmış, ardından Kürdi perdesini alarak dügah perdesine inmiş ve orada karar vermiştir. Tamburi Cemil Bey terkibin muhayyer ile başladığını, sonunda segah yerine Kürdi perdesi alınarak karara varıldığını ifade etmiştir. Bunun yanında terkibin ileride göreceğimiz Kürdili Hicazkâr terkibinin bir aralık şeddi olduğunu belirtmiştir. Arel, Muhayyer Kürdi terkibinin iki çeşidi olduğunu yazmıştır. Bu çeşitlerden birini ileride yeri gelince açıklayacağız. Arel'e göre diğer bir çeşidi Muhayyer ve Kürdi makamlarının birleşmesinden meydana gelmiştir. Karadeniz, Muhayyer ve Kürdi makamlarının birleşmesiyle meydana geldiğini, Muhayyer makamının icrasından sonra Hüseyni perdesine geldiğini ve bazen Neva Hisar, bazen de Neva Hüseyni perdeleriyle Kürdi makamına geçtiğini, en sonunda çargah perdesi üzerine kısa duruşlardan sonra dügah perdesine karar verdiğini yazmaktadır. Muhayyer Kürdi terkibi ile ilgili yazılan tariflere ve eserlere baktığımızda bazı farklılıkların ortaya çıktığını görüyoruz. Tariflerde her ne kadar seyri muhayyer terkibiyle başlandığı belirtilse de eserlerde genel olarak muhayyer perdesi üzerine Kürdi edası görülmektedir. Tiz segah perdesi yerine çoğunlukla sümbüle perdesi kullanılır. En sonunda Kürdi makamının sesleriyle karara varılır.
Tamburi Cemil Bey'in bu terkip için Kürdili Hicazkar'ın şeddi olduğunu yazması ise ayrı bir konudur. Kürdili Hicazkar bahsinde görülecektir. Neva Kürdi terkibi ile ilgili kendi tarifimizi verelim. Neva Kürdi, Neva makamının tamamını veya bir kısmını gösterdikten sonra Kürdi sesleriyle karara varır. Gerdaniye Kürdi terkibi. Gerdaniye Kürdi, Gerdaniye terkibinin tamamı veya bir kısmını gösterdikten sonra Kürdi sesleriyle karara varır. Hüseyni Kürdi terkibi, Hüseyni makamının tamamı veya bir kısmını gösterdikten sonra Kürdi sesleriyle karara varır. Birinci nevi Muhayyer Kürdi terkibi ile ilgili kendi tarifimizi verelim. Birinci nevi olarak adlandırdığımız Muhayyer Kürdi terkibinde üç çeşit seyir görülmektedir. Bunlardan birincisi tariflerde belirtilen seyirdir. Seyre muhayyer terkibi ile başlanır ve karara doğru Kürdi seslerine geçilir. En sonunda dügah perdesinde Kürdili karar verilir. İkincisi inici bir Kürdi makamından ibarettir. Seyre sümbüle perdesi alınarak muhayyer perdesi üzerine Kürdi sesleriyle başlanır. En sonunda Kürdi makamı ile karara varılır. Üçüncüsü ise iki çeşidin karıştırılarak kullanılmasıdır. Acem Kürdi terkibi ile ilgili kendi tarifimizi verelim. Acem Kürdi, Acem makamının tamamını veya bir kısmını gösterdikten sonra Kürdi sesleriyle karara varır.